Ee, arkadaşlar, e, başkanın talimatıyla kampta aranızdayım. Trabzonspor'la ilk defa maç oynamıyoruz. Evet, talihsiz iki e, sakatlık nedeniyle takımımız moralmen ise etki etmiş olabilir. Fakat sahada mesuliyetinize müdrik olarak sorumluluğunuzu bilerek futbol seferlere iyi bir maç ve Fenerbahçe açısından da iki puan alabileceğimiz bir maç çıkaracağınıza inanıyorum.
En büyük iş, dezavantajımız sarı kartlar ama biz de tabii buna dikkat edeceğiz.
Sizi
Ayrıca ayrıca dikkat edeceğimiz bir husus da biliyorsunuz bizden giden Osman.
Evet.
Osman'ı özellikle durdurabilirsek bana göre maçın yüzde yetmiş alırız gibi geliyor bana.
vallahi te-
Yani Onur, nitekim Onur da bizim gibi, şey Osman da bizim gibi etten kemikten insan. Muhakkak ki sahada bir yerde güçlü olan kazanacak. İkili mücadelede üstüne verilecek herhalde bir adam olacak. Onu Stankovic düşünecek gerçi ama herhalde Osman'a da bir önlem düşünülecek.
Cem bir de şu var ya. Adamlara yakın oynayalım. Mesela Erdoğan İskender'e yakın oyna yani. Dönmesin yüzünü kaleye. Sonra kenarlarda yanlardan faul yapmayalım yani. Değil mi?
Aslında maçı bu kadar büyük atmosfer içine sokmaya gerek yok ya. Diğer maçlardan ne farkı var ki?
Peki sen bize söz veriyor musun? Alacak mısın maçı?
Veriyorum tabii yani. Ne fark eder ki?
Ben ben de o kadar rahatım ki. İlk defa bu kadar rahatım.
Bu kadar stres altında olmaya hiç gerek yok yani.
Kazanacağımızdan çok eminim.
Bence diğer takımlarla yaptığımız maçlardan farklı bir maç olmayacak yani.
Özcan kardeşim gene kırktan vurur bir tane.
Aslanlar gibisin değil mi koç?
İnşallah.
her, her, her maçı iki puan için çıkıyorsunuz yani.
Aslanlar gibisin. Herhalde abi.
Trabzonspor'da aynı, Karagümrük'te aynı. Her maçı iki puan için çıkıyorsunuz.
Nasıl da Başaran abi, Arif'in dediği gibi yani Trabzon maçını o kadar büyütmeye gerek yok.
Büyütmeye falan hiç gerek yok.
Her maç gibi tabii.
Üç gün önce oynadığımız Karagümrük maçı bence daha önemli maçtı yani.
Fenerbahçe takımı tamam iki tane sakatımız var ama iki tane oyuncuyla gidecek değil. Koskoca Fener camiası. Trabzonspor düşünsün. Kendi sahamızda seyircimizin önünde oynuyoruz. O kadar strese sokmamamız lazım kendimizi.
Onlar bizden daha çok huzursuz ya. Daha çok rahatsız onlar.
Sonra gerçek olan bir şey var. Geçen sene İlyas'sız yendik biz tak Trabzon takımını yani. Tamam büyük kayıp da İlyas'ın olmamış.
Ya canım bir Osman bir İskender diyorlar. E bizde de Arif'i kim durduracak? Onlar onun hesabını yapsınlar.
Teşekkür ederim Erdoğan abi.
Onun hesabını yapsınlar. Ne var?
Teşekkür ederim Erdoğan abi. Harikasın abi.
Yaşar'a kim gol atacak?
Evet. Arkadaşlar iyi günler. Maçın sohbetini yapıyorsunuz. Deminden beri izliyoruz.